Arkadaşlar herkese merhaba. Artık köyde hani nereyi çeksem bilemedim. Vlog şeklinde de yapamıyorum. <laughs> Şöyle ısırgan otundan toplayacağım ben biraz. Biliyorsunuz pazartesi günü okullar başlıyor.
Bu kadar.
Biliyorsunuz pazartesi günü okullar açılıyor. Pazartesi günü bayanlarla şöyle börek, gözleme falan yaparız diye.
Açılıyor mu?
Şöyle ısırgan otu toplayacağım biraz. Burada da var, şu geride de var. Sizin okul açılmıyor annem de.
Bizimki niye açılıyor ya?
Biz mecburen genel temizlik yapacağız ya tekrardan okulda.
Koridor flaşını Bir gün gidersiniz.
Yok, hafta sonuna kadar mecburen bizim sözleşmemiz gereği çalışıyor gözüküyoruz yani görünüyoruz. O yüzden koronavirüs tatili diye bir şey yok sözleşmemizde.
Aa!
O yüzden mecburen çalışıyor gözükeceğiz.
Teyze gidin kameraya iki el sallayın geri dönün.
Tamam,
Kısırdı.
Kısırdı mı?
Ben şey hazırlıklı.
Evet, şöyle bayağı şu ısırgan otlarından bulmayı düşünüyorum. Okulda gözleme yaparız yani bir hafta mecburen okulda olduğumuz için.
Yapma.
Evet, şöyle ısırgan otlarımızı toplamaya devam edelim. Bayağı şöyle topladım. Önce bıçakla alıyordum ama şöyle elimle de koparıyorum artık şöyle eldiven olduğu için. Ama çok uzun kopuyor o zaman da yine biraz bıçakla biraz <laughs> elimle koparıyorum.
Koparlıyor mu teyze? Eldivenim var. Şey alayım ben.
Bana ver.
Toplayabildiğim kadar toplayayım. Köyün nimetleri bunlar.
Yiyelim.
Evet.
Artist.
Bugün de böreğini yapmıştık sabahleyin zaten.
Bu muydu?
Evet.
Ağzımı niye ısırmadı?
Bu var mıydı içinde?
<laughs> O pişmişti çünkü.
Ah be. Öldürdünüz değil mi?
İçinde bu var mıydı teyze?
Yazık günah ya.
Ben de diyorum içinde hangi ot var bunun diyorum. Tanıyamadım.
Isırgan otu da var teyze. Isırgan otu var.
Hiç fark etmedim ben.
Tanıyamadım.
Ondan sonra pırasa var. Soğan var.
Allah Allah.
Peynir vardı.
Hava çok soğuk ya. Yarın gidiyoruz anne ya.
İçine pırasayı daha çok karıştırdım. O da güzel olmuş. Olcan o şöyle. Ne kadar güzel. Oğlum şuraya yakın çekim yapsana. Şurası ne kadar güzel. Tam güneş de var. Akşam
Ha, oraya gelmeyeyim ben. Istırı mıstırı Allah.
şuraya bak. Aman ısırmasın, dikkat et.
Açıkta bir yerin var mı?
Var.
<laughs> Eskiden teyzem.
Her yerini. <laughs>
Oğlum eskiden teyzem ne yapardı? Teyzem biliyor musun annem?
Ne yaparız?
Hani pisi pisi derdi, bunları böyle tutardı.
Pisi pisi de.
<laughs> Annem ısırmazdı. Pisi pisi dedin miydi ısırmaz derdi. Pisi pisi derdim. Ellerdim yine ısırırdı. Benim ellerim kıpkırmızı kabarı verirdi böyle. Ama anneni hiç etkilemezdi.
Ben anneme şaşırıyorum nasıl şey olmuyor ya.
Onu etkilemezdi teyze bilmiyorum.
Annemin